Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında yüz bin dolar baremi test edildikten sonra bugün itibariyle doksan dört bin beş yüz dolara kadar gerileyen bir fiyatlamaya şahitlik ediyoruz. Peki bundan sonra bu düşüş devam edecek mi? Yoksa Bitcoin kendisini hızlı bir şekilde toparlayıp yüz bin doların üzerine artık atmayı başarabilecek mi? Bu yayında gündem değerlendirmesi içerisinde bu soruların cevaplarını arayacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet. Piyasa biraz değil, biraz değil aslında baya baya hareketli. Böyle beklediğimiz altcoin coşkusu başlamış durumda. Erken kalkanın yüzde elli attığı, özellikle büyük paralarda, Binance'te listeli ve tabii ki eski paralarda, bizim çok sevdiğimiz o eski kripto paralar bit pazarına nur yağdırdık desek yeridir. Bizim sepetlerdeki eski paralarda güzel bir kalkışma var. Ethereum bile bugün bir tık hareketlenmeye başlamıştı. Ama orada tek değişken Bitcoin yüz bin dolara kırıp geçecek mi? Yoksa kıramayıp Black Friday düzeltmesi yapacak mı? Bunu göreceğiz. Daha önce biliyorsunuz bu, bu dönemde böyle bir Bitcoin'de de indirim olurdu. Bunun gerçekten olup olmayacağını göreceğiz.
Çok olur.
Bakalım neler olacak. Analiz kısmında bunu konuşacağız. Piyasada önemli haberler var. Onlara değinelim. Sonra tabii ki hem Bitcoin'e hem de altcoin'lerin gidişatına bir bakalım.
Evet, yani bu Black Friday indirimleri aslında e, bu aralar eskilerin çok birbirine sormaya başladığı bir soru. Tam da böyle düzeltme yapacağı seviyeye Bitcoin yüz bin dolar böyle psikolojik sınır. Teknik anlamda bir sınır değil. Birazdan fiyatlamayı analiz ederken konuşuruz ama yüz bin dolar psikolojik anlamda önemli bir direnç olduğu için herkesin aklında aynı soru. Black Friday indirimi bu senede gelecek mi Bitcoin'de? O zaman hiç vakit kaybetmeden gelişmelerle başlayalım mı Altuğ?
Evet, başlayalım. Aslında bugünün önemli haberinden başlayalım. Bugünün değil, son yılların önemli haberine bir damga daha, bir damla daha eklendi. Neydi bu? Michael Saylor ve MicroStrategy yeniden Bitcoin aldı. Bu sürekli alıyor, yani aldıkça alıyor, durduramıyoruz. İnanılmaz bir alım, inanılmaz bir alış şekli desek yeridir. Sürekli üç milyon dolar, beş milyon dolar ekliyor. Parayı buldukça, harçlıklarını biriktirdikçe Michael Saylor Bitcoin alıyor. Piyasanın boğasına böyle ateş atmaya devam ediyor. Aslında şöyle değişik bir şey var. Bunun tweetini de attım ben. Yani Michael Saylor Bitcoin'i alıp MicroStrategy'nin hazinesine koyuyor. Sonra Bitcoin yükseliyor al-, alınınca. Hani tam onun tek sebebi o değil ama hani sadece o aldı diye yükseldi varsayalım. Ya ondan sonra ne oluyor? E ondan sonra MicroStrategy hissesi yükseliyor. Sonra oradan kar realizasyonu yapıyor. Satıyor hisseleri. Gidiyor Bitcoin alıyor. E şimdi hazinedeki Bitcoin değeri de artınca Bitcoin yükseliyor. Sonra Michael Saylor gidip şey yapıyor.
Diyor bak benim bu kadar hazinem var, bu kadar Bitcoin'im var. MicroStrategy bu kadar değerli bir firma oldu. E siz bana kredi verin, çok düşük faizli bu kadar güçlü şirketim var. Ben gideyim bunda Bitcoin alayım. Şirketleri taahhüt gösteriyor böyle ve gidip kredi alıyor, ucuz kredi dolarla. Onunla da Bitcoin alıyor. Onunla Bitcoin alınca yeniden başlıyor döngü. MicroStrategy yükseliyor. Evet, çok büyük Bitcoin aldığı için Bitcoin yükseliyor. Böyle bir para hilesi yazarsın ya böyle G T A'da falan. Onun gibi bir şey yapıyor aslında. Ha tabii ki piyasanın tek değişkeni Michael Saylor değil ama hani öyle ya da böyle çok ciddi bir etkisi var.
Ya ama
Bahsettiğimiz rakamlar üç beş değil çünkü.
şöyle bir durum da var. Bu adam, tamam doğru söylüyorsun. Şu anda olan hikaye böyle ama bu adam çok ciddi bir risk aldı. Bu adam edindiği Bitcoin'lerin ortalamasının aşağısına da düştü.
Tabii.
Bunun tersi hikayesi de olabilirdi. Yani Bitcoin düştükçe micro ki oldu da MicroStrategy hisselerin fiyatları düştü. Herkes Michael Saylor'ı eleştirdi. Ne yapıyorsun sen? Bütün şirkete gittin Bitcoin'e bağladın bilmem ne falan filan diye. Ya Michael Saylor bir kumar oynadı. Ya herro ma herro dedi. <laughs> Yani işin amiyane tabiri. Çünkü Bitcoin on beş bin dolara düştüğü zaman da MicroStrategy'nin elinde Bitcoin'ler vardı. Bunun tersi senaryosu da geçerliydi. Adam sabretti, sebat etti. E şimdi meyvelerini yiyor. Yani yüz bin dolara gelen Bitcoin'le. Esas şey ne oldu ya? Bizim El Salvador G yirmiye girdi.
O geçen tweet, şey, Instagram'da paylaşım yaptı. Şey, portföyünü attı.
G yirmiye girdi.
Parayı bulduk diye. <chuckles>
Tabii canım. Ma-, e, El Salvador dünyanın en fakir devleti olmaktan çıkıp G yirmiye girecek yakında yani. O, o hale doğru gidiyor.
Az daha Bitcoin yükselirse.
İşin esprisi bir yana hakikaten herkesin gözü gidiyor.
Ya şimdilik bu MicroStrategy, bu hikaye güzel bir hikaye. Yani boğada gideri var bu hikayenin. Daha böyle bu döngüyü üç beş tur daha devam ettirir. Hatta herkesin aklına şey geliyor. Ulan bu adam alıyor alıyor da bu satmaya başlayınca ne olacak diye.
Nerede satacak? Ne olacak?
Ama burada daha önce pek çok kez anlattık. O da ayrı, hani bu adam bugün alıyor da yüzde on kârı görünce satmak için almıyor zaten. Böyle beş yıllık on yıllık kredilerle alıyor. Bu zaten hafif hafif kâr realize etse o kredileri öder vesaire gibi gözüküyor teminatlarıyla ama şöyle tek olumsuz senaryo şöyle bir şey olur. Böyle piyasalarda böyle hani kara cuma attı, kara cuma nedir ya? Kara pazartesi tarzı şeyler olur ya. Hani bu çakış günleri olur, Black Swan günleri. Öyle bir şey olur. MicroStrategy hisseleri taklaya gelir. Sonra oradaki işte zararı telafi etmek için Bitcoin satar. Bitcoin sat, tam tersi bir döngüye girerse bir gün. Hani Bitcoin'in kendi realizasyonu başlar veya hani o gün <chuckles> gerçekten kripto tarihinde hiç hoş olmayan bir döngünün başladığı gün olur. Hani ama şu anda o günü düşünmek için bence daha en azından iki üç yılımız var gibi geliyor en azından ya da bir, bir yılımız kesin var gibi geliyor.
Ben açıkçası o kadar bekle- Ben o kadar bekleyeceklerini sanmıyorum. Bence bu boğa rallisine satış yapacaklar. Yapmaları gerekir mantıken. Yani ayıya girmeden evvel, şimdi olmuş Bitcoin yüz elli iki yüz bin dolar, MicroStrategy'nin ortalaması ne kadar? elli bin dolarda mı?
Ne kadar yani?
Yani bu yüz binlerden aldığını da ekle olsun elli beş bin dolar.
elli beş bin dolar olsun. Parayı dörde katlamış. Yani orada bir kar realizasyon. Hepsini satar demiyorum. Hepsini satmaz. Ama yani her mantıklı insan gibi biz nasıl realize ediyorsak adam da şirket olarak bir miktar realizasyon yapamaz. Yaptığı zaman da kimse bir şey diyemez yani adama. Sen bunu niye sattın diye. E şimdi herkes satacak bir yerden sonra turşusunu kurmayacaksın yani elindeki kripto paraların. Nasıl biz kar realizasyonu yaparsak, hatta kendi aramızda konuşuyoruz ya, en tehlikelisi bir sonraki ayıya elinde malla girmek diye.
Hı.
Tabii MicroStrategy öyle bir sonraki onlar kurum olduğu için hiç malsız kalmayalım falan filan hepsini satalım moduna girmeyeceklerdi ama bir miktar kar realizasyonu yapacaklardır yani. Onlar da biliyorlar Bitcoin bir yerden sonra geri çekilecek.
Ya işte o günler, ya bu boğanın <chuckles> daha yeni başlayan bu boğanın ayısı biraz sert olacak.
Tabii.
Öyle öyle görüyorum, öyle bekliyorum. Ha, şimdilik endişelenmeli miyiz? Dur daha yani Bitcoin tamam boğanın belki yarısına gelmiştir ama altcoin'ler daha boğanın kuyruğunu yeni tuttu. O yüzden önümüzdeki üç beş ay pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Onun için yön yukarı, hani bu böyle F U D yapalım diye anlatmıyorum ama hani bir gün böyle bir şey var. Yarın öbür gün ya siz de hiç uyarmadınız, böyle büyük bir risk vardır demeyin bize. Böyle bir risk bir, bir gün satacak bu adamlar yani. Bunu bilerek içerideyiz. Siz de bunu bilerek ayık olun. Bu boğada yavaş yavaş kâr realizasyonunuzu yapın.
İyi. Michael Saylor'ın altcoin'lerle alakalı aslında olumsuz açıklamaları vardı. Genel anlamda baktığın zaman önceki açıklamaları böyle çok olumlu değildi altcoin'lerle alakalı. Ama bana Bitcoin'de satış yaptıktan sonra karın bir bölümünü altcoin'lere kaydırmaları hiç büyük bir sürpriz olmaz. Yani çünkü onlar bunun tadını aldılar artık. Kripto paralardaki bu güzel paranın tadını aldılar. E, döngüleri de iyi takip ediyorlar.
Öyle.
Onlar da biliyorlar döngüleri. Bitcoin doygunluğa ulaşınca bunları satıp böyle önceden belirledikleri altcoin'lerden alım yaparlarsa ben hiç şaşırmam açıkçası.
Tabii ya, tabii burada bahsi geçen altcoin'ler gidip ne bileyim market cap beş birinci parayı alamazlar.
Herhalde. Hayır.
İşte orada neye bakacağız?
En baba al.
Amerika'da kurumlar hangi paraları alabiliyor legal olarak ona bakacağız işte. Solana E T F'i vardır. İşte pek çok E T F ya kabul edildi ya edilecek.
Ethereum.
Ethereum halihazırda edildi. İşte Hedera ondan geçen yükseldi kurumsal olarak da.
X R P edilecek muhtemelen. X R P alır. Ya o tarz şeyler.
Ha, <unintelligible> yani tabii ki orada para gene büyüklerden çıkmaz yani. Şimdi o oradan çıkıp da ne bileyim Baby Doge almaz yani. <chuckles> Öyle şeyler olmaz.
B T'ye girmez oradan çıkıp da.
Evet. Onun haricinde altcoin'lere demişken kurumsal olarak. Aslında dört tane büyük altcoin fonu Avrupa tarafında çok ciddi bir yükseliş yakaladı. Ve bu fonlarda en fazla şey alınmış. X R P, Litecoin, Chainlink bir de Cardano. Şu özellikle şu dördünün fonuna ciddi bir talep olmuş. X R P'nin fiyatını gördük zaten. Litecoin fonuna kim niye girmiş bilmiyorum. Hani o birazcık şey yani iş proof of work başımız ağrımaz kısmından bir talep görmüş herhalde.
Chainlink biraz soru işareti çünkü o öyle merkezsizlikten giden bir şey değil yani ki kurucusunun da Rus olduğunu düşünürsek <chuckles> o Chainlink bilmiyorum yani çok makul olmayabilir. Cardano'da Şam şeytanı, çok parası var piyasayı her, her, her boğada bir hikayesi var yani gene gelir gibi gözüküyor ama hani burada da örnekte görebileceğimiz gibi alınan paralar hep market cap ilk yirmiden falan.
Bu arada şunu söylemek lazım. Tabii S E C Başkanı'nın istifası açıklandı. İstifası derken istifa tarihi açıklandıktan sonra hala S E C'in başında ama tabii Amerika'daki en önemli hikayelerden bir tanesi de şu, şuydu. A B D borsaları kafalarına göre öyle altcoin'leri listeleyemiyorlardı. Yani burada ciddi anlamda bir denetim mekanizması vardı ve işte Coinbase borsasından o yüzden çok fazla altcoin, çok az sayıda altcoin listelenirdi.
Hı hı.
İşte Kraken borsası keza aynı şekilde. Şimdi S E C'te böyle bir hikaye olmasıyla beraber Kraken hızlı bir şekilde bir liste yayınladı. Dedi bu altcoin'leri listeliyoruz. Burada tabii o S E C efekti burada görmüş olduk. Yani önümüzdeki süreçte S E C başkanı değişecek olması borsaları bu konuda heyecanlandırıyor. Çok büyük ihtimalle Coinbase tarafında da önceden muhtemelen kafalarında olan ama S E C'le problem yaşayabileceklerini düşündükleri altcoin'leri teker teker listelemeye başlayacaklar. E, A B D yatırımcısı açısından olumlu. Yani A B D yatırımcısının baktığın zaman alternatifi çok fazla değildi.
Hepimiz için olumlu yani.
E şimdi altcoin'ler anlamında oldukça fazla alternatife sahip olacaklar.
Evet ya, bundan sonra A B D tarafında pozitif haberlerin gelmeye devam edeceğini göreceğiz. Keza işte bu baharda artık bahara kadar şey gelecek bir kere. F T X mağdurlarına para U S D T olarak gelecek. Yani dolar olarak gelecek. Şimdi onlar alıp onlar da bu piyasaya bu, o, o dolarları ne yapacaklar? Çekip altın alacak halleri yok yani.
Gerek.
Onlar da buraya gelip dahil olacaklar. Yani orada karıyı da kızı da yemeyecekler onlar. Onlar da gelecekler, meme coin alacaklar, şey alacaklar, böyle ne bileyim gidip sepet yapacaklar Coinbase'de orada burada. Onlar da gelecek. Az kaldı.
Kesinlikle öyle. Yani oradaki paranın da ciddi anlamda kripto para tarafına aktığını göreceğiz. Peki Altuğ, o zaman e, biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. E, bu arada şunun haberini verelim. Önemli bir haber verelim. Tabii e, Türkiye tarafında, yani global borsalardan direkt para çekimi yapamadığınız için Türkiye tarafında bir kripto para borsası kullanmanız gerekiyor. Burada da Binance Türkiye önemli geliştirmeler yapıyor. Mesela ne yapıyor? Ödenmiş sermayesini dört yüz milyon T L'ye çekmiş durumdalar. Ve e, baktığın zaman Binance Türkiye'de şu anda ciddi anlamda altcoin çiftlerinin olduğunu biliyoruz. Yani ne kadar hype olan altcoin varsa, ne kadar eskilerden kalan e, önemli altcoin'ler varsa, kısacası almak istediğiniz hemen hemen bütün altcoin'ler Binance Türkiye'de mevcut diyelim ve ödenmiş sermayelerinde zaten geçtiğimiz aylarda gelen yasayla beraber bir sermaye şartı getirilmişti. Binance Türkiye bu sermaye şartının çok çok daha üzerinde ödenmiş sermayesini dört yüz milyon T L'ye çıkartarak yatırımcısına güven vermeye devam ediyor. Oldukça fazla sayıda çift var Altuğ artık Binance Türkiye'de.
Evet, gördüm ben de ya, özellikle son dönemde her şeyi listeleyerek mantıklı iş yapıyorlar. Çünkü sırf T R borsasında ben Türkçe kullanacağım diyen bir sürü kişi var. E, Türkiye'de de zaten kullanabileceğiniz böyle büyük diyebileceğimiz borsa sayısı bir elin parmaklarını pek geçmiyor. Binance Türkiye'de burada bu özellikle altcoin çiftlerini yatırımcıya ulaştırmakla bence büyük bir pozitiflik yapıyor. Bu ödenmemiş sermaye olayı da önemli, bakma yani.
Önemli.
Borsanın başına bir şey geldiğinde borsanın kasasında dört yüz milyon ya ortaklarında, kurucuların koyduğu bir nakit para var anlamına geliyor aslında bu, kabaca bunu söylüyor.
Yani yatırımcıya verilen bir güven.
E, ya az para değil. Yani yarın öbür gün ondan çok daha hani Thodex mağduriyeti oldu mesela. O dört yüz milyondan çok daha düşük bir rakamdaydı aslında. Hani o milyarlar falan konuşuldu, o hikaye tabii ki öyle bir şey yok da. Hani günün sonunda çok daha böyle, böyle bir fonu olsaydı <laughs> Thodex'in de muhtemelen böyle bir sermayesi olsaydı böyle şeyler başına gelmezdi. O yüzden bu işler önemli işler. Elbet hepimizin bir T L'ye girip T L'den çıkmaya ihtiyacımız olduğu için ki boğa geliyor, bir kar realizasyonu yapınca çekeceğiz. Bu tür şeyler oldukça önemli bence.
Evet, bu arada BinanceTR açıklama kısmının en yukarısına biz link bıraktık. Oradan girip siz de tüm detaylara bakabilirsiniz. Hala hesabınız yoksa Binance Türkiye tarafında hesap oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmının yukarısında link var diyelim ve Bitcoin tarafına geçelim mi Altuğ?
An itibariyle doksan beş bin dolarda takılan bir Bitcoin var. Şöyle bakıyorum hemen. Ya geldik. Güzel ya. Çok bir grafiğe bakıp yorum yapmalık bir şey var mı dersen, hani M A C D bugün kırmızı yakacak vesaire. Böyle genel Black Friday'e de yaklaşıyor. Normal şartlarda olması gereken şey bir yirmi günlük ortalama testi aslında oydu. seksen sekiz yüz bine geliş. Niye böyle yamuk çizdim onu? Allah Allah. Şöyle bir şuralara bir geliş aslında olması gereken, yani şu an çünkü bak aşağı doğru R S I şeyi aşağı kırıyor, kırmızı. M A C D kırmızıya dönüyor. Fiyat kırmızıyı yakmış yirmi günlük ortalama. Yani bas bas bağırıyor ben kırmızı yakacağım diye, ki bugünkü mum da şöyle açıkçası biraz göstere göstere gelmiş gibi oldu. Ki dört saatliğe de şöyle bir bakayım, zaten dört saatte de biraz daha yukarıdan geçiyor ortalama. Nereden? doksan bir binden geçiyor. Bir de şöyle haftalık olarak bakayım, sonra toparlayacağım. Haftalıkta da uzun kırmızıların ardından daha, yani daha bir şey demiyor. Haftalık benim daha giderim var diyor. Benim buradan çıkardığım sonuç şu. Tabii ki çok pozitif haberler var. E T F'lerden milyar dolar milyar dolar alımlar geliyor. Bununla birlikte eğer Bitcoin birazcık tekniğe uyarsa bir doksan iki bin dolar, doksan üç bin dolarlara doğru bir kırmızı mum yakabilir all time high öncesinde gibi düşünüyorum. Bence eğer böyle bir mum gelirse yüz bin dolar öncesi son Bitcoin alınabilecek yerler olur diye tahmin ediyorum. Keza hani altcoin almak, altcoin'lere gireyim diyenler için zaten hala bence çok ucuz hepsi de. Hani bir daha böyle bir nereden giriş yakalarım kısmı, eğer Bitcoin'i tekrar böyle bir doksan doksan iki arası bir yerde yakalarsanız bence altcoin almak için çok da ideal bir yer olur tekrar ve yeniden. Ha, ondan sonra ne olur dersen, ondan sonra artık Aralık ayı içerisinde yüz bin doların kırılması ve yüz bin doların üzerinde kalan Bitcoin'in de genelde şöyle bir olay vardır. Bunu da söyleyeyim. Hani bu sadece Bitcoin için değil, kripto paralar için değil, genel finans sektöründe bir şey vardır. Böyle çok kırılamayan, çok veya düz rakamlı bir direnç varsa, bunun bir önem atfedildiyse, hani hem işte yüz, yüz bin dolar çok düz rakam bir şey. Böyle bir yere gelip bunu kıramayıp kıramayıp günün sonunda kırıyorsa ortalama yüzde sekiz, yüzde onluk bir gidiş daha devam ediyor. Böyle bir istatistik var. Yani insanlar bu kırılmayan, bu düz sayı kırıldığında bir anda kaçırıyoruz hissiyle oradan çok ciddi bir şekilde trene atlıyor ve bu sebepten ben de bir benzer bir şey olabileceğini ve yüz bini kıran Bitcoin'in bir anda yüz dokuz yüz on bin bandına doğru bam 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 gidebileceğini, o ara short'ta kalan kim varsa da hepsini sıkıştırıp böyle beş x'e kadar <laughs> olanları dahil belki daha fazlasını bile lik edip böyle bir tane shortçu bırakmadan çok devasa yeşillerle bir gidiş yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ha işte bu, bu senaryo kesinlikle ben olacağını düşünüyorum ama bu işte nasıl olacak orası biraz şey. Demin söylediğim gibi doksana atıp mı gidecek yoksa pat diye bugün kırıp mı gidecek onu göreceğiz ama tahminimce ben şu an şu grafiğe baktığımda Bitcoin yüzde altmış, yüzde yetmiş ben önce ineceğim sonra kıracağım diyor gibi gözüküyor. Ha, ondan sonra ne olur? Aralık ayı geliyor. Bak Ethereum sağlam durdu. Bugün Bitcoin saldı, Ethereum salmadı. Bu şunu gösteriyor. Ethereum'da Aralık'ta gelecek Golden Cross öncesi artık tamam, market yapıcıları diyor ki durun daha ucuzdan mal vermeyelim. Burada artık bir kademe oluşturmamız lazım. Yoksa nasıl yükselecek bu? O yüzden Aralık'ın ilk haftasından itibaren bir yedi Aralık, özellikle Aralık'ın ilk haftasının sonu beş yedi Aralık bir aksiyon yaşayabiliriz. Ethereum'da Golden Cross'un arkasından çok hızlı bir sürede dört bin dolar hatta all time high koşusu başlar ise Ethereum, hem Ethereum hem Ethereum'a bağlı altcoin'ler. Neler? Ethereum'a bağlı altcoin'leri üç gruba alsak bir katman ikiler, Optimizm'ler, Arbitrum'lar, ne bileyim Scroll'lar, bir şeyler, buna bridge'ler, bunları bir koyarsın. İkinci grup şeyler, e, DeFi tarafı, işte Uniswap'lar, bilmem ne swap'lar, böyle işte A V'ler, Lend'ler, O DeFi hizmeti veren Ethereum üzerindeki o grup, ellerinde yüksek Ethereum olan. Üçüncü de işte N F T'ler, N F T ile iş yapanlar, Ethereum N F T'sine bağlı olanlar. Bu, bu, bu grup da beraber çok büyük bir pump kalkışarak Ethereum'la muhtemelen dominansı ciddi şekilde aşağı basabilirler. Ha, onlar aşağı basınca da bütün piyasa onların arkasından gelir yani o dominans etkisiyle beraber. O yüzden aralığı ben çok önemsiyorum. Hani hala geç kaldık mı, başladı mı bilmem ne diyenler için bence şov Aralık'ta başlayacak.
Evet. Bugün bir televizyon programına katıldım. Televizyon programında ilk soru şu oldu. Bitcoin yüz bin doları geçerse ne olur, ne düşünüyorsunuz diye. Ben de açık açık şunu söyledim.
yüz bir bin olur.
Yani geçmiş verilere falan bakarak söylemedim ama artık ezberledik yani geçmiş verileri. Biliyoruz Bitcoin önemli dirençleri kırdığı zaman ne yapıyor. Bugüne kadar da hiç yanıltmadı. Bitcoin yüz bin doları kırdığı zaman soluğu çok hızlı bir şekilde yüz on bin dolar bareminde alır diye ben de söyledim. Ve e, burada da çok yanılacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Geçmiş verilerle alakalı e, ben de o şekilde hatırlıyorum. Hızlı bir şekilde Bitcoin genelde önemli dirençleri, ha, teknik anlamda önemli bir direnç mi? yüz bin. Teknik anlamda hiçbir önemi yok ama psikolojik açıdan çok önemli bir direnç. Yani artık altı hane sıfır koyuyoruz yanına. İşte bu meme tokenlardaki hikaye var ya, yanına sıfır koymak. Meme tokenlardaki hikaye Bitcoin'de oluyor. Yanına bir tane sıfır koymuş oluyor. Hane değişmiş oluyor. Gerçekten çok önemli, çok kıymetli. Fakat şu andaki duruma baktığımız zaman, şimdi ben e, geçen gün bir tweet attım. Dedim ki bu boğa rallisindeki ilk kar realizasyonumu yaptım diye. İlk satışımı yaptım. Bitcoin doksan dokuz bin beş yüz dolardaydı. Zaten yayında da söylemiştim olmadan evvel, canlı yayında doksan dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde satış yapacağım diye. İlk kar realizasyonumu yaptım. Elimdeki Bitcoin'lerin yüzde yirmi beşini sattım. Ee, bundan sonraki hikayede ne olur? Ben bir kere şunu söyleyeyim. O tweet biraz yanlış anlaşıldı. Ne oldu? Bitcoin'e inancım mı bitti? İnancım tabii ki bitmedi. Ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Hatta söyledim yani yüz yirmi yüz kırk bekliyordum. Trump'ın seçilmesiyle beraber yüz elli iki yüz bin bandına kadar ben bu bandı genişlettim. Ama e, bazı yerlerde önceki planladığınız kurallara sadık kalıp bir miktar kar realizasyonları yapmak gerekiyor. Elimdeki Bitcoin'lerin yüzde yetmiş beşini hala elimde zaten taşımaya devam ediyorum. Yukarıki seviyelere kadar taşımaya devam edeceğim. Fakat gündelik hikayeye baktığımız zaman, yani bu kadar sert yükselmiş bir varlığın tahtaya bakıyorsunuz. Ben şu an tahtayı veremiyorum ekrana. Bilgisayarımda bir arıza oldu. Farklı bir bilgisayardan şey yapıyorum. O yüzden veremeyeceğim. Ama şöyle söyleyeyim. Bu kadar hızlı yükselmiş bir varlığı, ister istemez hareketli ortalamalarından bu kadar uzaklaşmış bir varlığın, bu ister Bitcoin olsun, ister portakal suyu hissesi olsun, hiç fark etmez. Beklenti şudur. Yani sağlıklı olan bir hareketli ortalamasına en azından yirmi günlük ilk gidebileceği hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalama olduğu için oraya bir geri gitmesi. O da e, Yanlış hatırlamıyorsam seksen sekiz bin dolar seviyesinde olması lazım yirmi günlük hareketli ortalama. Yani Bitcoin buraya gittiği zaman, seksen sekiz bin lira düştüğü zaman, doksan bin dolar bandına geldiği zaman hiç kimse şunu diyemez. Ya Bitcoin buraya nasıl düştü, ne güzel yükseliyorduk, nereden çıktı bu geri çekilme? Hayır, sağlıklı olan budur. Bitcoin tarafında yani arka kademeleri sağlam bir şekilde doldurup ön tarafta yoluna devam etme hikayesi bana göre Bitcoin'de sağlıklı olan bir hikaye olacaktır. Şu hikaye önemli. Bitcoin tarafında geri çekilmeler olduğunda altcoin'lerin canının okunmaması ki yüz bin dolardan doksan beş bin, artık yüz bin diyebiliriz yani Bitcoin'e. Orada yuvarlayalım. doksan dokuz sekiz yüze kadar mı yükseldi? yedi yüze kadar mı yükseldi yani? Oradan yüz bin dolar diyelim. yüz bin dolardan doksan beş bin dolara Bitcoin geri çekilirken başta Ethereum açıkçası çok da fazla hırpalanmadı. Yani ona şunu yorumu da yapabilirsiniz. Ulan daha nereye hırpalanacak yani Bitcoin gitmiş all time high'ına, all time high'ın üstüne yüzde elli daha koymuş. Ethereum daha all time high'ına gidemedi. Yani daha hırpalanacak bir hikayesi mi kaldı diye. Bunu da söyleyebilirsiniz ama daha kötü bir senaryo da olabilirdi. Yani Bitcoin geri çekilirken altcoin'lerin canına yine okunabilirdi. Bu sefer öyle olmuyor. Yani bunu e, Total üçteki orandan da görüyoruz. Şey tarafındaki Bitcoin dominansındaki orandan da görüyoruz. O kadar çok hırpalanmıyor ama şunu söylemek lazım. Bitcoin'de bir miktar geri çekilmenin olması bundan sonraki all time high'lar için oldukça önemli bir hikaye ve e, bundan sonraki süreçte bakıldığı zaman Bitcoin tarafındaki hikayenin gidişatını güçlendirecek bir gelişme, gelişme. O yüzden geri çekilmelerden çok da fazla korkmamak lazım. Nerede acaba ulan biraz işin e, cıvkı çıktı falan derim. İşte böyle seksen sekiz bin dolar aşağı yönlü kırılıp düşüş daha da sertleşiyorsa o zaman bir tık cıvkı çıktı deriz ama şu anda böyle e, sıkıntı yapılacak bir durum yok. Bu geri çekilmeleri oldukça normal karşılamak lazım diyelim. Tabii Perşembe gününe kadar acil bir durum olursa biz ya Twitter Space üzerinden ya da buradan hızlı bir şekilde yine canlı yayına gireriz. O yüzden Twitter üzerinden hem Altuğ'yu hem beni hem Kripto Tekniği takip ettiğinize emin olun. Buradan da lütfen bildirimleri açın, o zil butonuna tıklayın. Ani bir yayında habersiz kalmayın diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar diyelim mi Altuğ?
O zaman herkese bol kazançlar diyoruz. Boğanın boynuzuna doğru çıktığımız yolculukta bol bol canlı yayınlarda <laughs> görüşmek dileğiyle. Sıradaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz. Bol kazançlar.